Merhaba arkadaşlar, Baba dizisinden size yepyeni şok bölümüyle geldik. Baba dizisinde neler oluyor? Kadir patlamadan sağ çıkacak mı? Evet arkadaşlar, Kadir patlamadan sağ çıkıyor. Kadir hapishaneye düşüyor. İlhan'ın babasını suya iten kim? İlhan Büşra ile evleniyor. Düğününden sonra neler yaşanacak? Servet hesap zamanı diyor. Evden herkesi dışarı çıkartıyor. Servet bundan sonra benim sözüm geçecek diyor. Evet arkadaşlar, böyle dizileri benim kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun.